Üç üç bile belim ağrıyor amına koyayım.
<laughs>
Abi ben yayın açtım, haberiniz olsun.
Ha?
Oo. Yayın açtı Kadir. Şimdi şov yapacak.
Yayın, yayın açık sanıyordum, kapalıymış.
Nerede açıyor yayın kanka?
Ömer.
Nimo, YouTube,
Kadir şimdi yayın açacak, şov yapacak.
Facebook.
Sessiz ol, küfür etme.
Tamam. Adam hile.
Merhaba.
Wallhack. Kadir hile, Kadir hile.
Merhaba sayın.
Arkadaşlar Kadir hile.
<laughs>
<laughs> Hile. Bakın birisi bak.
Hileyle oynuyor, sizde şov yapıyor.
Bak adam zoomsuz headshot atıyor bakın.
<laughs> Ah keşke öyle olsa.
Bizde hile yok vallahi. Kolsuz değiliz yani.
altı x isteyen var mı?
Bileğimizden haklı değiliz.
A K var, isteyen var mı?
Teşekkürler.
M dört var.
M dört alırım.
Gel.
Ha.
beş elli altı topladın mı kendine?
Bak.
Su.
Az var ya. otuz dokuz tane var.
Burada da. Tamam yeter sana. Gel buraya.
Dur yedi altmış. Dur abi şunları bir atayım ben.
Gelsene oğlum bana.
Heh, geldim. Bir dakika.
Geliyorum hemen.
yetmiş dokuz tane de mermi attım sana.
Rahat.
Yarak otuz dokuz tane var diyor. Bütün mermiyi yanlışlıkla düşürmesen anlamayacağım ha.
Yok abi. Aa bak dokuz milim sıfır kırk beş. Onlar var yani. Bizde yalan yok yani.
Oh, oh.
Köprü hadi arabamız var gidelim.
Oradan Ulan bir dikey tutamak bulsam var ya. Muhteşem olacak ya. Oğlum bu YouTuber'lar mini'yi çok iyi kullanıyor ya.
Boştan hani geliyor sana geliyor.
altı x isteyen var mıydı?
Yok. Fişek mi atmışlar? Taşta fişek at.
Aynen. Anadolu yakasında fişek var.
<laughs>
Ah bir adam önüme çıksa bizi taramaz mı şimdi? Şuraya bakın.
Görmez ki aman abi. Nasıl bakalım oğlum, kalabalık şey kara görünmüyor. Sağ sol yaparak git. Bak en sola yanaş, şimdi en sağ <laughs> en sağa vuracak.
Yolu takip ediyorum abi. Çok sisli, önümüzü göremiyoruz ki.
Oğlum solda kaldı lan alan.
Yol, yol çıkartacak gibi şimdi. Ana, şeyler E beşten teme bağlanacak.
<laughs>
Bak ya gişelerden geçiyoruz. Aha, aha. Bak geçtik. T G S okudu mu?
Drop'u Esenyurt'ta.
Nereye gidelim? Bahçeşehir'de şu anda ya.
<laughs>
Okula mı gidelim? Okul basmamız yok mu?
Oğlum benzinimiz çok azdı lan, keşke şey yapsaydık.
Hadi.
Arabayı değiştirseydik.
Hemen. Aha iki bin on beş model sahibinden hatasız kazasız boyasız. Jeep. Oo selamünaleyküm. Ha, lastiğini patlatıyor.
Hadi gidelim.
Benzini full. Depo full. Taşıtlarıma var büyük ihtimal.
<laughs>
Araplar gene şov yapıyor.
Araplar yine başladı amına koydukları. O değil, bu drop'u attılar, görmeyeceğiz ha.
Vallahi. Abi biz nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz ama önümüzü de göremiyoruz. Bir şey de yapamıyoruz.
Alana gir.
Alana gireceğim de.
Abi evlerin yanında
Ama okulu göremiyorum.
Adam mı var?
Şimdi tutuldu adam olabilir.
yok, ev, evlerin yanında yavaşlamayın dedim ya. Adam varsa indirirler bizi.
Aynen.
Önümü göremiyorum abi.
Kastı.
Oyun kastı. O kastı, kastı.
Oha. Oha.
Selamun aleyküm.
Lan <laughs> önümüzde dur.
Ops. Hile.
Oğlum bu ne ya? sekiz x açtım.
Okuldalar.
Kasım hilesi var.
Bembeyaz.
Ben dedim abi okulda adam vardır diye.
Oğlum ne kastı lan az önce?
Abi hala kasıyor bende şu anda.
Sisten yararlanıp yaklaşalım yoksa başka türlü bitiremeyiz.
Bekle bekle.
Aynen.
Aynen. Gördün mü?
Yaklaştık da zaten.
Watch out! Watch out!
Aa çatıda çatıda çatıda. İçeri girdi. İçeri girdi. Yerde yatıyor bak, yerde yatıyor bak. Yerde yatıyor bak. Sarayım mı? Sarayım.
Vurayım mı vurayım mı?
Bekle bekle yerini gösterme. Yo yo vurma bekle.
Headshot atarım buradan bak. Tam headshot kafasını görüyorum.
Sen yeme oradan da.
Oğlum sen lan. Aa.
İçeri girdi.
Oğlum dur, onlar birbirini öldürüyor.
Saklanın abi o zaman.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Şu içerideki tek tek eve girin.
Değil mi? Bakıyoruz mu?
Bas bas. Oo. Tek değilmiş beyler, geri dön.
Tamam. Aa, dur dur dur. Sağ, sağdan adam geliyor.
<laughs>
Sağda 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 sağda. Sağda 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 taş arkası gel abi.
Araç geldi. Araç geldi.
Yat yere yere yat. Yılan ol. Hep onlar mı oradaki lan? Biraz önce bak. Şu evdeler ya. O zaman şu eve girdiler herkes. Kila, kila aldılar diye eve girdiler.
Şuradalar şurada.
Enemies ahead!
Şuradalar.
Aha. Ev almamız lazım bir tane ya. Bir tane ev almamız lazım. Alıyoruz mu evi?
Etimden korkanın kemiğini sikeyim ya.
Bas abi bas abi bas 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 evi. Bekle abi bizi bekle. Ha gördüm. Adamı sikeyim heykelmiş lan. Korktum ama. Heykeli şey zannettim.
Adamlar burada. Şuradalar.
Enemies ahead!
Bu evdekini temizlemişler.
Karşıya da karşıya da şurada şurada. Yattı yere.
Dedim ya size.
Aa baygın baygın.
Bitti.
Bitti.
O sağdaki evde bitti.
Helal. Onun canını ben aldım da. Karşı ev mi var? Bombalayın abi içeri.
<laughs>
Eline de ne kadar bomba varsa atın.
Oha, şunların lootuna bak amına.
Kim attı?
Bize, bize bomba geldi. Bomba geldi, adam var.
Adam yukarıda. Bekle.
Benim olduğum dairede.
Bize de bir şeyler çıkar mı? Sana bak. Ve bizi lootlamak üzere. Yukarıda tek kişi ya. Aşağıya atlayacak o büyük ihtimal.
Hmm. Aşağı atladı.
Atladı.
Aa geldi arkamda. Burada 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 Kadir.
Oha.
Kadir geliyor Kadir.
Oha!
Beni bitirdi. Herkesi mi bitirdi amına?
Beni bitirmedi Kadir.
Nerede?
Kanka geliyor. Bak solda solda sol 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 sol.
Geldi geldi.
Abi keleş varmış be.
Abi emülatör böyle işte. Yayın açmış amına koyayım.
Arapları bitirdim diyordur şimdi.
Bir eksiğe en azından.
Ha?
Çözemeyiz abi. Yine orospu, orospu çocukları ya. Hepsi
Allah Allah. Öyle mantık var.
Kaynak. Kesin bir de şeyler.
Kanka bunların hepsi, bunların hepsi bilgisayarda yapıyor şimdi. Şimdi bunların hepsi şey değil mi? Bilgisayarda. Bir yapamadım abi. Karşı devret o. Rahatlamıyorum. Abi bir milyonum var mı abi? Dilenci değilim ama. Abi bir milyonum var mı abi? Dilenci değilim. Yanlış anlama.
Bir dakika geldim abi.
Abi bir lira abi. Dilenci değilim. Abi dilenci değiliz ama. Heh. Al abi. Kıyafet al. Bir liram var mı abi?
Alacağım oğlum. Alacağım oğlum. Kim?
Baksana hepsi bir iki altmıştan aşağıda mı bıçak? Oğlum mafya mafya. Mezar, ben mezarımızı kazıyorum, siz gelirsiniz peşime. Kim abi?
Heh.
Mezarı kazıyorum,
Oğlum sesin gitti lan. Kulaklığı düzelt.
peşimizden. Mezar.
Mezar falan bir şey diyor ama anlamadım.
Alo.
Valla mezar mı kazıyor, mezarcığına mı bir şeyler yapıyor.
Alo.
Efendim?
Diyorum ki aşağıda mezar
Sana yemin ederim var ya, tam mezar kısmına geliyorsun sesin kesiliyor.
mezara.
<laughs>
Siz de
Oha üç, yedi.
geri dön lan, nasıl dönüyor?
Ben baktım.
Dur bakıyorum.
Hadi be.
İnmedi bir türlü ya.
Vallahi abi.
Bir şey buldum.
Az daha. Fişek mi buldu?
M dört yüz buldum. Seviye üç kask buldum. Yelek buldum. Çanta. D P al kanka D P.
Yok yok kullan.
Bende hiçbir şey yok daha.
Al kanka. Abi ortalığı karıştırayım mı?
Kim fişek buldu lan? Kim fişek buldu? Fişeği bana versene.
Ortalığı karıştırayım mı?
Karıştır karıştır abi.
Ver fişeği bana.
Dur dur karıştırıyorum ama. Ne olacaksa olsun.
Ya lan oğlum fişeği alalım kaçalım gidelim. Hayda. Oğlum mermimiz silahımız yok.
Müslüm abi ne yapıyorsun ya? Sağda adam var. Abi bilgisayarın farkı işte ya.
Marked a location.
Adam mı var orada?
Watch out!
Fişeği bıraktık mı bunlara?
Müslüm abi silah. Silah getiriyorum sana. Bekle orada. Müslüm abi. Buyurun. Bizim fişek geldi.
Almaya gidelim.
İn oğlum hadi. A B M var. Bıraktım, Groza aldım. Müslüm abi aldı. Gitme gitme gitme. Gel gel gitme boşa boşa gitme boşa gitme gel. Müslüm abi de. Adam gördüm şurada sanki.
Marked a location.
Holo var mı holo? Holo. Hologram var mı?
Şimdi burada vardı, aldınız mı?
Ne yapıyoruz? Kaçıyoruz mu?
Vallahi eee, bilmiyorum ki. Müslüm abi ne yapalım?
Diyorum ki Ama öyle bakıyor hani kolay
Müslüm abi ne yapalım?
Vallahi ben diyorum bekleyelim.
alırsa.
Aga, aga geldiler.
Şöyle gel hadi.
Nerede?
Allah.
Bekle geliyorum.
Nerede?
Tepede geliyor.
Ya ben geldim oraya. Tek tek oradan aradım.
Dürbünü olan var mı?
Bende hiçbir şey yok. Holo bile yok.
Vade. Vade.
Biliyorsun burada
Vade. Sesim geliyor mu dört numara?
Yok.
şey, diğer alanlar var ya,
Ah.
Mikrofonu aç.
oraya gelip onları almaktı. Şey için.
Bana sıkıyorlar.
Tamam. beş elli altı versen minik.
Ee,
Al abi.
Evin içinde bak beni görüyor.
Eyvallah.
Dürbün var mı Ömer?
ben alıp bu az önce şey var ya, etkinlikte. Onu tamam.
Nerede abi adam?
Ben de göremiyorum.
Evin içinde hemen
Oo, bana deniyor oradan.
Lazer yok mu ya, lazer holo?
Gel vereyim bana dört x var.
Günlük kilit var.
Ne?
Dürbün var mı sen? A V M'yi aldım ben.
Yok ki oğlum.
Değil mi?
dört x mi vereceğim? Topçu.
Aynen abi. İndireyim şunları.
Ver bana ver.
Kim?
Ha, sen mi bana vereceksin?
Kadir holo yok mu ya?
Ve benim borcumu uğraşıyor.
üç var.
Ver.
Kaynak tıkla.
Holo.
Ver üçü A V M'liye ver, A V M'liye.
Nereye çektim?
dört numaraya ver üçü.
Nereye aldı? Nasıl
Topçu gel böyle. Gel böyle biraz geri çekilelim.
Yani biliyorsun, haberim var da ne bileyim ben cennet falan borcunu beş beş var.
Taktikli oynayalım. Bak çünkü onlar soldan geliyorlar.
Yani da şeyleri yaparız.
Lan bir dürbün versin.
Yok ki dürbün bizde de.
Dur dur. dört dört numara mı istiyor?
Ömer sana var ya. Tamam ver kanka.
Ben de
dört numara.
A V M al lan.
dört numara, dört numara.
Efendim.
Bekle bekle. Sen gel buraya. Al abi.
Eyvallah. Şimdi seyret.
Nerede ki?
Baya güzelmiş lan.
Allah lazer attı kanka sana.
Şu evlere gitsek mi ki acaba ya?
Bir bandajı olan var mı ya? Bandajı olan var mı bandaj?
Abi yok ya.
Beş tane attı.
İki tane atıyorum beş diyorsun amına koyayım ya. Var ya. Ömer.
İki tane ben attım.
Ama beş tane de orada. Burada işte.
Ha o zaman biri başka biri.
Abi al, ağrı attım sana. Al al bıraktım.
Oğlum tamam bir bırak bandaj sarayım.
Alan nerede bu arada? Oo, alan burada. Alanın ortasındayız. Ve lootsuzuz. Oyunun yarısı buraya gelecek şimdi. elli kişi.
Gözüküyor mu kaç kişi bekliyor? Bak
Benim şu aceleci tavırlarım yok mu? Gene beni öldürecek ama.
Ben yılan yılan gidiyorum.
bin dört yüz tane. Yani bu evet. Evet. Geliyor. Evet. Evet.
Murat gitti. Hadi durumu görebiliyor musun?
Daha önünde önünde.
Gruba gidiyor. Gruba gidiyor oğlum manyak.
Robert Mehmet şeyin yukarısında var.
Watch out! Watch out!
Evin çatısına aşağı atladı. Geleceğim de, geleceğim de. Doğru zamanı bekliyorum.
Tato. Tato. Gel hadi ben. Gel.
Buraya doğru mu geliyorlar?
Abi aşağı atladı.
Marked a location.
Evin çatısına aşağı atladı.
Arkada kulenin orada geziyorlar. Oğlum dokunma.
Aynen.
Ön tarafa doğru geliyorlar şimdi.
Baya güzelmiş lan bunun cipsi.
Ne?
Doğru çoktan daha güzel ama.
Kanka şey, şey elektrik idaresi var ya.
Öyle yok.
Şey kapalı.
Ben de.
Benim hiçbir şeyim yok ha dürbünüm.
Neyse bir tek atmışlar aslında ama. Arkamıza hiç bakmıyoruz ha.
Dürbün olsaydı miniyle bir şeyler yapardım. Oha siz nereye gitmişsiniz lan?
Şafak operasyonu yapıyorum.
Ulan anasını sikmişler. Bir tane bir şey yok içeride.
Bot mu var?
Ama gördüm.
Sağımızda da drop var arkadaş.
Marked a location.
Şey yapıyor.
Marked a location.
Alana drop'a verecek ne kadar.
Yağmur yağıyor mu?
Bizim o geldi, bizim geldiğimiz yeri almışlar. Bizim geldiğimiz yeri almışlar.
Bak bir tanesi şurada.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Aynen.
Oh siktir, beni nasıl gördün amına koydum bunun ya.
Haydi abi göster gücünü.
Ömer.
Geliyorum.
Kardeşim işin gücün yok. Şöyle arkadan bir bana yanaş be. Silahı milah bırak ha koşarsın.
Ayıp sana abi biliyoruz ya. mister Not Now.
Yo, ölüyorum şu an o yüzden diyorum.
mister Not dört Now koşuyor. Bak nasıl hızlı geliyorum, bak nasıl hızlı geliyorum. Bak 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 bak. Işınlanmayı buldum.
Adamsın lan, adamsın lan. Hadi bana bir de dört x ver.
Aa, ama o işte yok.
Mini ile bir şey yap.
Aha bak bir tanesi koşuyor, bak bir tanesi koşuyor. Koşuyor koşuyor.
Buraya doğru mu geliyor?
Amına koyayım. Amına koyayım. Bırak koşuyor. İçeri girdi. Şurada.
Marked a location. Marked a location.
O ipneler bize mi gidiyor?
Buraya deniyorlar. Çök lan.
Uy.
Adam vurdu lan seni.
Kafamda yedim amına koyayım sana. Kaska bakayım. Kask yarrağı yemiş amına. Buradan gitmemiz lazım.
Benim kaskım vardı, kaskım uçtu amına koyayım.
Bak Barış ilan ediyorum. Bak tava fırlattım havaya bak. Bak tava fırlattım havaya.
<laughs> Ömer. Beni dinliyor musun?
Abi. Dinliyorum.
Şimdi gel. Şu arkaya doğru koşuyoruz, gel. Tamam. Öyle gideceğiz şimdi. Ama şurada bir bot olaydı, bot öldürseydik, bir dört x çekseydik.
Rampa yukarı zıplamaya bak daha da çıkıyor abi.
Biliyorum da hızlı çıkmayalım şimdi, adamlar görmesin bizi.
Neyse ben geliyorum. Adamları arkalayacaktım. Göstermiyorlar.
Ben, biz de arkalamaya gidiyoruz.
Siz ikiniz yakın oynayın birbirinize ya. Siz ikiniz oynayın, biz ikimiz buradan başlayalım.
Ya da geri dön, geri dön Ömer.
Ananı sikeyim.
<laughs> Geri dön.
Ananı sikeyim.
Hiç bizi takip etmiş. <laughs>
Gördüm bak şeyin orada, bidonun orada.
İşaretle, işaretleme alayım A V M'yi.
Watch out! Watch out!
Ben orada ananı sikeyim. Görüş açımı.
Git atsana.
Yok ki.
Bir numara nerede ya?
Bandaj değil.
Ananı.
Bunlar nerede ya?
Oha.
Aldı mı?
Beni yine düşürdü lan.
Bas abi bas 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 bas. Bas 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 bas. Yapacak bir şey yok bas.
Onlar bize kilitlenmiş. Onlar bize kilitlenmiş, siz basın Ömer.
Bak şeyin orada işaretlediğim yer var ya kanka. Onun dibinde direkt onun.
Hı.
Nerede abi?
İşaretliyorum bir daha. Ananı sikeyim. Oy.
Ne oldu? Değil mi?
Oğlum soldan sıkıyor lan.
Tamam oradan bildik.
Oho.
Tamam oradan bildik.
<laughs>
Geliyor çocuğu.
Watch out! Watch out! Watch out! Watch out!
Arkamızda da var abi, fişek atmışlar.
Çok güzel yerden gelemiyorum. Gelemiyor basamıyor. Ben gelebilemiyorum oraya. Ben sikeyim ya.
Sen gidemezsin Ömer'e. Ömer'e bir kişi daha sıkıyor.
Hiç. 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 Ya sana.
Şey arkalayacak ha onları. Kadir.
Burada binada bir kişi var.
Alan nerede? Ben alana gideyim abi. Hiç uğraşmıyorum bunlarla. Tek başıma yemez.
Ben buradayım, gel gel bas bas, ben buradayım buradayım. Beni gördü, beni gördü, beni gördü. Beni gördü. Beni gördü. Kanka biraz yakın oynarsan alırız.
Geliyorum sana doğru.
Gördüm.
Aa soldan geliyor, soldan geliyor.
Ananı sikeyim, bu ne ya? Siktir git ya. Amına kodumun öyle vuruş mu var ya? Ya sikerim ben bu emülatörü emülatörü ya. Ha bomba, bomba attı orospu çocuğu. Anasından bomba attı. Ananı sikeyim sen. Oha.
Onun hem yanında oturdu.
Oha amına koyayım. Bu adam kafa adam kafamı vurunca bomba attı abi.
Hile
<laughs>
Nerede bu ya?
Hile amına.
Tutlanmaya gelecek.
Neydi?
Soldan gelecek ha. Oradan ha oradan gelecek.
Nereden oraya? Nereden oraya bilmiyorum.
Dört numaranın öldüğü yerden gelecek. Nereden? Kadir alana koşalım.
Alo.
Efendim Ömer.
Ben eve gidiyorum abi.
Trabzonspor'dan söylüyor.